Herkese tekrardan selamlar dostlar. Clash Royale'de sıfırdan hesap kasma serimize devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kupamı bir hayli yükselttim. Arenaları geçtim. Yani buraya kadar basitti de buradan sonra işler bir tık zorlaşmaya başladı. Bunu söyleyebilirim. Yani zaten şimdi bak, ben bu arenadaydım en son videoda. Buralara çıktık. Ama bu videoda ve destemi göstereceğim. Destemi, şu desteğe geçtim. Diğer klasik destemiz buradaydı. Bu desteğe geçtim. Ama bu videoda olayımız kupa kasma değil arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni evrim geldi. Onun çekilişi mücadelesi var. Ona gireceğiz birlikte. O zaman ilk maçımıza geçelim. Umarım iyi gider. Umarım cinnet geçirmeyiz oyunda. Bakalım artık. Evet, ee, kraliyet devi alacağım. <clears throat> Çete alacağım. Buradan balıkçı alacağım. Aa, biniciyi balıkçı ile çekeriz. Serseriler buff almış. Serserileri alalım. Bakalım adam bize ne verdi. Umarım başarılı oluruz bu etkinlikte ya. Hiç zannetmiyorum ama havan vermiş. Havanı bir kuralım. Bak cinnet geçireceğiz bu videoda gibime geliyor ama. Serseriler atalım ya. Balıkçı onu görmeyeceksin değil mi sen? Yo, gördü. Çabuk. Abi bir saatte çekiyorsun ya. Bir saatte ya. Şuradan bir kraliyet devi atacağım. Abi vururuz be. Oradan bir iş yaparız. Hadi. Tamam, iki, üç. Tamam, kraliyet devi beş tane vurdu. Bir uçan makine atalım. İyidir. Valkür vurursa vursun artık. Bir tık yapacak bir şey yok. Şuna bir çete atacağım ya. Vuracak gelip yoksa. Evet, kuleyi bin yüze kadar indirdik. O uçan makine yok. Kuleye vuramıyormuş tabii ki. Kuleye vuruyor sandık da. Şimdi havan kuracağız ama balon atıyor. Balonu kendi almış. Evrimli balonu var. Neyse, neyse lan dur, atmayalım. Arkadan bir şöyle bir serseriler atalım ya, dur. Hı. Tamam, çok bir şey yemeyeceğiz. Şimdi bir havan koyacağım. Şu kraliyet paketini hazır tutayım da. Balıkçı şunu çeksin. Bir tane daha taş atar mı? Heh, attı. Tamam.
Şimdi kraliyet devi atacağım buradan ya. Hı. Orayı aldık ya. Yani öyle geldi. Aldık, güzel. Şimdi elli saniye bu solu savunsak yeterli de. Evrimli şeyi zıkkımı attı bu. Hadi bir saatte iniyor bu kraliyet paketi. Hadi hadi kardeş. Havan atalım. Şunu çek. Gitti onu çekti ya. Neyse. Belki vermeyiz burayı bir ihtimal. Vurma. Tamam vurmadı. Hadi. <clears throat> Ne yaparsan yap ya, sağdan kraliyet devi atacağım. Hadi dur. Bir paket atalım da. Heh. Oo paket çok iyi. Bir zehir at. Lan yanlışlıkla onu koydum. Havan koydum. Bir dakika, aldık mı? Bir zehir atalım. İkinci kuleyi de almaya çalışıyorum da. Tamam abi, kazandık ya, biz ona bakalım. Tamam. Evet, çekilişli mücadelede ilk maçımızı kazanmayı başardık. Oh be. Umarım yani videonun geri kalanında cinnet geçirmeyiz. Devam ki diyoruz ve buradan zehir alıyoruz. Şimdi avcı alalım. Oduncu mu Kara Prens mi? Oduncu alalım. Şifacı mı elektro mu? Elektro alacağım ya. Şu evrimli fıçıyı bir de biz kullansak. Gene adama gitti büyük ihtimal. Seçim adama gitti. O almıştır. Yo bana vermiş. Hayret. Fıçıyı bana vermiş. Abi o oduncuyu atmayacaktım işte. X Y'yi kurdu adam defansa. Ne alaka ki? Adam defansa X Y'yi kurdu ya. Neyse. kırk beş vurmuşuz, o da bir şeydir. Bunu öldür artık. Heh, can dolduracak. Çarpma atıyor. Ne yapıyor lan bu? Defansa şunu attı. Hasar yedik çünkü evet benim mallığım, zamanında atmadık. Balon attık. Aa iyi. Savunamadı balonu. Tamam. İşimize gelir emmi oğlu. Oğlum bir vuruş daha yeme de arkana şunu atayım. Hadi hadi mega.
O kuleyi aldık mı acaba? Aldık, aynen aldık. Güzel, nice hocam. Bir oduncu bırakalım ortadan. Şimdi arkadaşlar. Neyse bunu direkt kıralım ya. Hiç kuleye vurmasına izin vermeyelim şu X yayının. Altı iksir de çöp olsun hırtonun. üçe bir balon mu atsam? Balonu savunamıyor sanki ama. İyi bir balon atalım. İksir de harcadı. Balonu savunamıyor genelde ama. Bakalım. Bir de balonu kendi bana vermiş. Acayip ya bak sol, bunu gene unuttum ya. Tamam, bin beş yüzü indirdik. Devam ke. Elektro öldür artık onu, sabah oldu. Hadi. Abi ne var ne yok saldırıyorum. Tamam beyler, orayı da aldık sanırım. Evet. Bak bunu ya. Evrimli fıçıyı atmak istiyorum ana kuleye. Hadi. Göremeden bitecek mi? Bitti. üç attık bu adama da. İyi. Bunu da kazandık. Gayet güzel gidiyoruz. <coughs> Oh yeah. Buradan ödülümüzü de alalım. otuz tane üç silahşör çıktı. İyi, güzel. Şimdi ikinci aşama ödülümüzü de aldık. Şuradan da bir ödül var. Üçüncü maçımıza bakalım. Neler gelecek başımıza. Üçüncü maça geçtik. Kara Prens alalım. <clears throat> Bombacı alacağım. İksir golemi alacağım ya. Bir ipnelik olacak ama iksir golemi alacağım. Evrimli fıç, iskelet fıçısı, iksir golemi belki yaparız. Hadi bakalım, inşallah kazanırız. Boşluk vermiş, yıldırım vermiş. Şöyle bir başlayalım. Vur bombacı. Helal olsun be. Helal olsun sana. Lan sen var ya adamsın. Şuna bir minyon atalım da. Bilmiyorum, o kuleye vuramaz herhalde. Çabuk öldürün. Çabuk. Heh. Abi o balon vuruyorsa vursun. İksir golemi atacağım. Arkada bir iskelet fıçısı. Başka bir şey atmayacağım. Orayı aldık herhalde. Abi soldan bir kara prens atalım. Ya da direkt üçe gidelim biz ya. Bombacı atalım. Dur dur.
Yani şuna da şunu atalım da çok vurmasın. <clears throat> Yani beklediğimden iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben de anlamadım ama. Evet, onu bunu der demez sıçtık. Tamam, alt, alsın bir tarafına soksun o kuleyi, sıkıntı yok. Balonu öldürecek misiniz artık? Hani. Zahmet oldu da size de. Ya şimdi üçe geleceğim. İnşallah alabiliriz de rezil olmayız. Hadi bakalım. Umarım kazanırız. Umarım. Şey attı. Cehennem ejderhası attı. Adını unuttum ben. Bir iskelet ejder atalım. Bir minyon atalım. Şunun dönmesi lazım. Hadi. Evrimli iskelet fıçılı, fıçısı hadi. Bir iş yap artık. Gözünü seveyim hadi. Bir iksir golemi daha bırakacağım. Bir bombacı. Hadi lan iki yüz. Yani yıldırma bitiyor zaten. Tamam, güzel. Bunu da geçtik. Hadi bakalım. Etkinlikte güzel ilerliyoruz. Devam ki. Oo, çok güzel bir flama kazandık. Neyse, takarız bir ara flamamızı. Şimdi şuradan bir ödülümüzü açalım. Son bir oyun atalım. İnşallah nazar değmez, böyle devam ederiz. Hadi bakalım. Bitmesine iki gün kalmış. Bu etkinliğin devamında belki çekeriz. Ee, Kara Prens mi Oduncu mu? Kara Prens alacağım. Deminki elde güzel iş yaptı Pekka. <clears throat> İksir maliyetimiz yüksek oldu ama hadi cellat. Alayım ya. İskelet fıçısını alayım. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi o bize korumalar vermiş. Goblin laneti vermiş. Şuradan iskelet fıçısıyla başlayalım. Dev iskelet attı. altı iksir harcadı. Mezarlık vermiş lan bize. Hayret. Biraz vurduk. Tamam, bir tık vurduk o kuleye. Şöyle bir muhafız bırakacağım. Tamam. Bir şey olmaz herhalde o zehirden onlar ölmez. Bir dakika, şu kara prens atmam lazım. Ayı oğlu ayı kuleye gelmesin. Hadi çocuklar soldan bir vurun lan. Hadi. Kara prens geberdi. Şimdi mezarlık cellat atacağım. Havan vurmasın. Şu okları hazır tutayım da. Havana vur, havana vur lütfen, havana vur. Tamam.
Abi Pekka atacağım mecbur ya. Kulede görmüyor mu onu? Evet. Tamam, çok güzel. Oğlum bende niye birim öldürecek bir kart yok? Yere vuran bir şeyim de yok. Goblin laneti atacağım. Siktir, onu da yanlış attık ya. Vuracak bu kuleye. Çok kötü oldu. Kara Prens dön artık. Burayı berbat oynadık ya, kabul. Burayı aynen berbat oynadık. Hasarda öndeyiz ama. Abi uçan makineye karşı bir şey yapamıyoruz. O çok kötü. <clears throat> Al işte. Bu ne abi? Lav tazısı ne? Ne yapacağız? Ne yapacağız ki? Cellat atalım. Başka çaremiz yok. Cellat kullanacağız. Oh. Havan da at. Oç. Amına koduğum ya. Şunu da saçma sapan atmak istemiyorum. Hadi Goblin laneti iş yap. Abi ben seksen tane kart attım. Nereye gitti onlar? Acaba? Ya orospu çocuğu gibi deste yapmışsın yani. Yapacak bir şey yok. Havaya vuran hiçbir şeyimiz yok. Adamın her şeyi havaya vuruyor. Havadan geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Hadi artık yürüyün. Hadi be. Hadi be. Yürüyün artık. Zahmet olacak. Yürüyün artık. Yürüyün artık hadi. Hadi. Anasını avradını ya. Son eli kaybettik ya. beş yüz kaldı. Of. Abi bizim yok yani, yok. Havaya vuran bir şeyimiz yok ki. Baksanıza. Adamda tazı var. Bende ne var cellat hariç? Her şey yerden gidiyor. Bir el daha girelim. Bu da son elimiz olsun. Sinir oldum çünkü kazanıp bitirmek istiyorum videoyu da. Yenilirsem de bitecek ya. Elektro alalım buradan. <clears throat> Buradan var ya. Neyse hadi evrimli fıçıyı alalım. Koruma alalım köstebek için. üç silahşör. Koç binci alalım ya. Şimdi abi dokuz iksirlik kart almak istemiyorum.
Abi koç binicisi iskelet fıçısı yapalım. İyi denk geldi. Adam üç silahşör attı. İksiri yok abi. Hiçbir şey atamaz. İksiri yok. Kesinlikle iksiri yok. Öfke attı. Oç. Neyse iyi vurduk gene. Koruma atalım. Hadi. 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 Şu iş yapsın şu goblin laneti hadi. Ah ya çok bedava savunuyor ya. İyi bir tane vurdu hayret ya. Nasıl becerdi onu da. Bir tane vurdu. Piç kulenin menziline girmedi ya. İskelet fıçısı atacağım. Abi öfkesi olması çok kötü adamın ya. Oh bir de cehennem kulen mi var? Oh tamam. Çok iyiymiş. İksirim sıfır. Çok güzel. Hadi. Öldür artık ya. Hadi artık. Atacağım ya. Saldırmamız lazım buna. Cehennem kulesi de yok elinde. Oraya aldık. Oraya aldık sanırım. Oha herife bak. Tek taraftan üç silahşör attı direkt. Yuh. Piçe bak. Yapacak bir şey yok. Goblin laneti atabilirim. Başka atacak bir şey yok. Hadi Goblin vur artık. Hadi. dört yüze indi kule ya. Ama ana kulesini iki bine indirmişiz. Bir cadı koyalım da orası gitti zaten. Şimdi cehennem kulesi atacak. O yüzden şuradan şunu atacağım. Heh. Bir de bir goblin laneti. Hı? Hadi lan. Vurun lan. Hadi elektro. bin dokuz yüz. Ah ya. Cadı atacağım. Bir mezar taşı, bir korumalar. Bir elektro. Oha çok iyi savunmadık mı? Hadi. Koç binicisi gel. Ana kuleye gidin ya. Hadi hadi hadi. Tüh ya. Tüh yok. Yapamadık bir şey. Buradan bir cadı atacağım. Bak gene dokuz iksir harcadı bak. Değecek mi o? Değmeyecek değil mi? Çok güzel. Değer mi hiç?
Öl artık, öl artık. Hadi öl artık. Zahmet olacak sana da. Vurma, vurma. Bak hala bir şeyler atıyor ya. Bir dakika, roket kaç vuruyor? üç yüz yetmiş bir. Roketi atalım ve bu işi bitirelim. Hadi yallah, hadi yallah. Hayır. Oh. Lan üç silahşör alacak zannettim orayı. Of tamam, yendik. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Etkinliğin devamı bir sonraki bölümde gelsin. Öyle yapalım. Yoksa çok uzayacak. Ödül mü aldık? Yok, alamadık daha. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun ya. İyi güzel ilerledik etkinlikte. Bu etkinliği tamamlamaya çalışacağım ama yani çok da bir beklentiye girmeyin. Büyük ihtimal tamamlayamam. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.